Şimdi sizlere hem 6 öğün beslenerek hem de hızlı bir şekilde nasıl kilo verdiğimi anlatacağım arkadaşlar ve inanamayacaksınız. Çetin Hoca ve Yeliz Hoca'nın işbirliği sayesinde mide botoksu oldum ben. Çetin Hocam ve Yeliz Hanım'a buradan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum ve onları çok çok öpüyorum. Şimdi bundan 2 ay önce tartıya bir çıktım. İnanamadım. Tartı inanılmaz fazla gösteriyordu. Dedim ya tartı bozuk ya ben çok ciddi bir şekilde kilo aldım. Ve bir takım araştırmalar içerisine girdim. Bunlardan bir tanesi mide bypass'ı, bir tanesi de mide balonuydu. Ama mantıklı gelmedi çünkü çok fazla bir kilom yok. 20 kilo kadar bir fazlam vardı. Bunların acısı biraz daha farklı oluyor ve ben acıya dayanıksızım. O yüzden dedim ki en basiti mide botoksu ve 15 dakikalık bir işlem sürecinde bu işlemi gerçekleştiriyorsunuz ve çok kısa sürüyor ve ağrısız, sızısız ve kaldığınız mide botoksu olduktan sonra kaldığınız sosyal hayatınıza devam ediyorsunuz. Bu benim için çok çok önemliydi. 18 Haziran'dan bu zamana kadar, yani 18 Temmuz bugün, bu zamana kadar tam 8 kilo verdim ve haftada 2 kilo verdim arkadaşlar ve hem doyarak hem sağlıklı beslenerek bu kiloyu vermek aslında çok çok önemli. Daha önceden de mide endoskopisi yaptırdığım için bu işlem beni hiç korkutmadı. Ve kilo vermeyi düşünen herkes bunu yaptırabilir. Tabii ki Çetin Hoca'ya danışarak ve Yeliz Hanım'dan bilgi alarak bunu herkes yaptırabilir arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de var. Yeliz Hanım'ın hazırladığı diyet listesi çok çok güzel. Günlük hayatımızda yiyebileceğimiz bütün yemekler var. Örnek veriyorum yulaf ezmesi falan, onlar yerine günlük hayatımızda beslendiğimiz yemekleri yiyoruz. İşte sabah peynir, zeytin, domates, yumurta mutlaka yeniyor. İşte öğle yemeğinde de sebze yemekleri tüketiyorsunuz. Yanında işte yoğurt oluyor. Ara öğünler de çok güzel bir şekilde. İşte 4 tane badem yiyorum. Bunlar da çok güzel bir şeydi. Hem sağlıklı yemeklere yöneldim hem de düzenli bir beslenme şekli çıktı ortaya ve bunu da sürdürmeye devam edeceğim. Şunu da söylemek istiyorum size. Mide botoksu olduktan sonra ben hemen arkadaşımın nikahına gittim. Yani çok basit bir işlemdi. 13.50'de beni operasyona aldı Çetin Hoca ve 14.30'da ben hazırlandım. Hemen arkadaşımın nikahına gittim. Nikahı da saat 3'teydi. Ve çok güzel bir şekilde işlemimizi gerçekleştirdik. Ve bunun yanında mide botoksu olduktan sonra 4 saat boyunca aç kaldım. Yani hiçbir şey yemedim. 4 saat sonrasından sonra sıvı beslendim. Akşam uyuyuncaya kadar sürekli sıvı besinler tükettim. Ertesi günde Yeliz Hanım'ın bize özel olarak hazırladığı diyete devam ettim.
Ve çok güzel bir şekilde kilolarımı verdim ve vermeye de devam edeceğim. Bu arada en önemlisi spor yapmak arkadaşlar. Yeliz Hanım'ın bize attığı videolar ve 10.000 adımı mutlaka yapmamız gerekiyor. Mide botoksu tek başına bir işlem ve kilo veremezsiniz. Mutlaka Yeliz Hanım'ın söylediği şeylere lütfen dikkat edin ve ona göre uygulayın. 10.000 adım attım, 15.000 adım attım. Bazen atamadığım günler de oldu ama onların telafisini de Yeliz Hanım bizden istiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Bir gün 8.000 adım attıysam ertesi gün kesinlikle 15.000 adım atmamız gerekiyor. Çünkü mide botoksu tek başına çözüm değil. Ve ben Çetin Hoca'ya ve Yeliz Hanım'a çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu konuda bize çok destek oldular. Gerek Çetin Hoca gerek Yeliz Hanım günlük olarak bizi takip ediyorlar. Ve çok güzel bir şekilde kilo veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum Yeliz Hanım'a ve Çetin Hoca'ya. Hoşça kalın.